Sevgili izleyiciler, şu an Saygeçit köyündeyiz ve tarihi bir köprünün üzerindeyiz. Bu tarihi köprünün önemini yine Şamil hocamız bize anlatacak. Hocam, şu anki bulunduğumuz konum tam neresi?
Şu anda Baltalı denilen bir köprünün üzerindeyiz. Bu köprünün ilk önce ismini anlatayım, isminin kaynağını anlatayım. Daha sonra tarihi yol üzerindeki öneminden biraz bahsedeyim. Baltalı Köprüsü Baltalı cemaatinden, yani Türkmen topluluğundan geliyor ismi. Yani 1500'lü yıllarda böyle bir Türkmen topluluğu bu bölgede, bu civarda var. Gelelim köprüye. Köprü arkeologlar tarafından yapılan inceleme neticesinde Osmanlı Köprüsü olduğu ve erken dönem Osmanlı eseri olduğunu belirtiyorlar. Tarihin erken Osmanlı dönemi eseri dedikleri için köprü büyük ihtimal Osmanlı'nın 1299 ile 1453 yılları arasında olma ihtimali var bu köprünün. Köprünün gelelim tarihi mahiyetine. Eskiden 1800-1900'lü yıllarda Adana ile Kozan arasındaki yol bu güzergah üzerinden geçiyordu. Yani atalarımız, dedelerimiz atlarla, eşeklerle, katırlarla bu yolu üzerinden gelip gitmekteydi. Eskiden İmamoğlu'nun merkezinden geçen yol ikinci dereceden bir yoldu. Yani çok fazla tercih edilmeyen, güvenli olmayan bir yoldu. Bu yüzden bu yol daha çok kullanılırdı. Hemen Saygeçit'in şu anda bulunduğumuz mevki 1 kilometre doğusunda Saygeçit ile Koyunevi arasındaki yol güzergahıdır. Yani Adana'dan çıkan bir kervan Mustafa'lara geliyor. Mustafa'lardan Hakkıbeyli'ye geliyor. Hakkıbeyli'den Cerenli'ye, Cerenli'den bu Baltalı Köprüsü'ne geliyor. Bu Baltalı Köprüsü'nden Koyunevi'ne geçiyor. Oradan Dikili üzerinden Kozan'a ulaşmaktaydı.
Güzergah bu şekilde. Ama bugün şartlarına baktığımız zaman burası da bir tarla, arazi. Şu anki Adana-Kozan arasındaki yolla bura arasında bir mantık kurduğumuzda çok eski bir döneme gelmiş oluyor. Peki bu köprünün ilerisi ne olmuş hocam? Gerisi ne olmuş? Yol yok burada.
Şimdi şöyle, Adana ile Kozan arasındaki yol güzergahı İmamoğlu üzerine tamamen kayınca burasının eski önemi kayboluyor. Kaybolduğu için zamanla kullanılmıyor. Kullanılmadığı için bu köprü de zamanla ne yapıyor? Tahrip oluyor. Bu köprü bir restorasyondan geçirmesi gerekiyor. Restorasyondan geçip orijinal haline korunarak restorasyon tamir edildikten sonra köprüye ulaşan yolların asfaltlanıp levhalarla bu köprü gösterilmesi gerekiyor. Aynı zamanda bu köprünün hemen başına da köprüyü tanıtıcı bir anıt veya işte bir tabela dikilebilir.
Evet. Evet, bu çayın ismi ne hocam? Burada derenin ismi ne?
Şimdi bu derenin ismi Baltalı Deresi deniyor. Çepelce Deresi'nin bir koludur bu.
Burası Çepelci'ye mi dökülüyor?
Evet, Çepelce'ye dökülür. Yakın zamanda bulduğum haritalarda İmamoğlu'nun içinden geçen Çepelce Deresi'nin isminin de İmamoğlu Deresi veya Baltalı Deresi dendiği haritalarda, kaynaklarda çok rahatlıkla gözükmektedir.
Kaynaklar. Şöyle diyebiliriz. Osmanlı ve genç Osmanlı döneminde de bu dere hiç yatak değiştirmemiş.
Tabii ki.
Bu köprü hep o dönemden beri ayakta kalabilmiş. Hala günümüze de ulaşabilmiş.
Evet, bu köprü geçmişten günümüze kadar ayakta kaldı ama fakat bundan sonrası artık görev bizlere düşüyor. Yani İmamoğlu'nun ileri gelen yöneticilerine, İmamoğlu'nun ileri gelenlerine, halka bu köprüye muhakkak sahip çıkması gerekiyor. Geçenlerde Kaymakam Bey'le bu köprüyü de ziyaret ettik. Tarihini falan.
Öyle mi?
Tabii. İmamoğlu Kaymakam Bey'e bu köprünün tarihi, mahiyetini anlattık. İmamoğlu Kaymakam bu köprünün şeklini beğendi. Sahip çıkılması gerektiğini, güzel bir köprü olduğunu, muhakkak sahip çıkacağını ve aynı zamanda ilgide göreceğini söyledi. Bu açıdan bu bize sevindiricidir. Ne kadar erken bu köprüye sahip çıkarsak, ne kadar erken bu köprüyü tanıtırsak, ne kadar erken bu köprüyü topluma kazandırırsak muhakkak bu köprü İmamoğlu açısından ilerleyen dönemde turistik açısından, ilgi çekme açısından muhakkak İmamoğlu'nun tarihine, kültürüne bir zenginlik katacaktır.
Topluma kazandırırsak, tabii dış çekim için mekan arayan fotoğrafçılar, düğün sahipleri burayı da kullanabilirler. Tabii bilinmediği için gelen giden olmamış. Bu tarafta da yol yok.
Şimdi
Bir yol bu şey tarafından geliyor herhalde. Saygeçit tarafı.
Saygıç tarafından gelelim. Tabii ki o açıdan
Dış mekan için çok uygun aslında.
tabii ki çok fazla uygun. Hatta şöyle söyleyeyim, benim sosyal medyada yayın yapmamdan sonra bu köprüde insanlar gelip fotoğraf çekilmeye başladı. Bu açıdan son derece cazip. Zaten ben İmamoğlu'ndan şunu bekliyorum. Bu köprüyü gelip sık sık muhakkak ziyaret edip fotoğraf çekimi yapmaları gerekiyor. Böylelikle de bu köprüyü herkese tanıtmış olacaklardır muhakkak.
Tanıtırsak, konuşursak, sahiplenme olursa ayakta kalır.
Tabii yani şöyle bir şiir var. Orada bir köy var uzakta. Gitmesek de varmasak da o köy bizimdir. Bu yanlış bir şey. Eğer biz bu köprüye gelmezsek, bu köprüye sahip çıkmazsak, tanıtımını yapmazsak bu köprü ilerleyen dönemde yıkılacak gidecek. O yüzden bizim olmayacak. O yüzden muhakkak sahip çıkmamız, muhakkak tanıtımını yapmamız şart.
Evet, duyarlılığınız için çok teşekkür ederim Şamil Hocam.
Ben size çok teşekkür
Yani İmamoğlu'nun tarihi değerlerine sahip çıkıyorsunuz, onu konuşuyorsunuz, onları yansıtıyorsunuz. Bu güzellikleri İmamoğlu'lara belki bilmiyorlar, gösteriyorsunuz. Ama onlar da bunu izledikten sonra sahip çıkma babından milletvekillerine, belediye başkanlarına, kaymakamlara, mülki amirlere bu konuda bahsederse, kendi mülkü gibi sahiplenirse burası tarihteki önemini tekrar yaşayacaktır.
ederim. Tabii ki ben her zaman şunu söylüyorum. İmamoğlu olarak her zaman insan kendi çapında bir şey yapmalı. Yani burada biz gelip tamiratı biz yapamayız ama en azından sosyal medyada olsun, büyük insanlarla sohbet yaptığımız zaman burası muhakkak gündeme gelir. Böylelikle buranın da bir tanıtımı yapılabilir. Bu noktada İmamoğulların muhakkak duyarlı olması gerekiyor.
Evet, su sesi de çok güzel. Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Ben size teşekkür ediyorum. Buraya geldiniz, zahmet ettiniz.